Gülcan Zore, Gökçek ailesinin bir bireyi olarak hayırlı cumalar diliyorum. Ben de Söğüt T seti ile birlikte aloe vera jel kullandım. Çok memnunum. Bağırsaklara çok faydasını gördüm. Hazımsızlığa birebir, mide bağırsak çok huzurlu hale geliyor. Eklemlerimdeki ağrılar çok iyi geldi diyor. Eklemdeki, eklemlerimdeki ağrılara çok iyi geldi. Vücuttaki yara, uçuk, kaşıntılara, enfeksiyona çok iyi geldi. En çok ise mide, bağırsak, her türlü yara, kabızlık, şişkinlik, gaz, hazımsızlık, ağrı ve sancılara faydasını gördüm. Ben çok faydasını gördüm, herkese tavsiye ederim demiş. Şişkinlik, hazımsızlık, kabızlık, gaz, yaralar, uçuklar, eklem ağrıları. Hepsine faydasını gördüm, teşekkür ederim demiş. Şimdi eklem sıvısı tabii ne oluyor? Eklem sıvısı bozulursa, bağırsaktan vitamin, mineral, enzim yerine toksik madde gelirse kanın kalitesi bozulur. Kanın kalitesi bozulursa eklem sıvısı bozulur. Eklem sıvısı bozulursa eklemler birbirini aşındırır. Aşındırırsa kemikler kırılır. Baldır ve bacak arasındaki eklem sıvılarının birbirine böyle sürtünmesini önleyen sıvı var. Eklem sıvısı. Eklem sıvısı azalırsa ne olur? Kemikler birbirini aşındırır. Kemik kırılması meydana gelebilir. Bu da kemik faresi denilen jilet gibi damarları, sinirleri dahi kesebilir. Yani çok tehlikeli bir şey.